Her geçen gün daha da popüler olan ve sık sık araştırılan Hindistan cevizi faydaları gündemden düşmese de aslında ülkemizde bolca yetişen cevizin Hindistan cevizinin faydalarını aratmayacak kadar çok yararı bulunmaktadır. Ceviz, sağlıklı yağlar, lifler, vitaminler ve mineraller içerir. Cevizler diğer yaygın sert kabuklu kuru yemişlerden daha yüksek oranda antioksidan aktivitesine sahiptir. İç cevizin etrafını saran zarda E vitamini, melatonin ve polifenol adı verilen bileşikler antioksidan özelliği sağlar. Kısıtlı sayıda sağlıklı birey üzerinde yapılan bir çalışma, yemek sırasında ceviz tüketmenin kötü kolesterol olarak adlandırılan L D L'nin yemekten sonra oluşturduğu oksidatif hasarını önlediğini göstermiştir. Oksitlenmiş L D L denen kötü kolesterol, atar damarlarda birikmeye eğilimlidir ve ateroskleroza neden olur. Ceviz, omega üç yağı açısından da diğer kabuklu kuru yemişlerden önemli ölçüde daha yüksek değere sahiptir ve bir porsiyon başına iki buçuk gram omega üç sağlar. Ceviz de dahil olmak üzere bitkilerden elde edilen omega üç yağlarına alfa-linolenik asit, A L A denir. Bu vücudun kendisinin üretemediği, dışarıdan alınması gereken bir yağdır. Tavsiye edilen günlük A L A miktarı erkekler için bir nokta altı gram, kadınlar için bir nokta bir gramdır. Tek bir ceviz porsiyonu ile günlük alınması gereken miktar karşılanabilir. Gözlemsel çalışmalar günde yenilen her gram A L A'nın kalp hastalığından ölme riskini yüzde on azalttığını göstermiştir. Cevizin bir diğer özelliği ise enflamasyonu azaltmasıdır. Ceviz içerdiği polifenoller ile oksidatif strese ve enflamasyona karşı savaşır. Cevizdeki A L A omega üç yağ, magnezyum ve amino asit arginin de enflamasyonu azaltabilir. Alzheimer, diyabet ve daha birçok kronik hastalığın mekanizmalarında enflamasyon belirteçlerinin rol oynadığı düşünüldüğünde cevizin bu hastalıklar üzerindeki önleyici etkisi anlaşılabilir. Cevizler kalorili olsa da çalışmalar cevizin iştah kontrol etmede yardımcı olabileceğini ortaya koymaktadır. Kontrollü bir çalışmada on obez birey çalışmaya alınmıştır. Çalışmadaki bireylere beş gün boyunca yaklaşık kırk sekiz gram ceviz ile yapılan bir içecek türü olan smoothie günde bir kez verilmiş ya da kalori ve besin maddelerine eşit bir plasebo içeceği tükettirilmiştir. Ceviz tüketen grupta diğer içeceğe kıyasla iştah ve açlık azalmıştır. Ek olarak beş gün cevizli smoothie tüketildikten sonra katılımcılar üzerinde yapılan beyin görüntülemelerinde belirli bir bölgede kek ve patates kızartması gibi son derece cazip gıda ipuçlarına direnmelerine yardımcı olan aktivasyonun arttığı gözlemlenmiştir.